Biz vatandaşlar olarak hakikaten bu şifre konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Umarız en kısa zamanda buna kolay, güzel bir çözüm bulunur. Evet, ufacık bir sandığa kapatılmıştı. Işıksız bir ortamda aç susuz bırakılan goril yavrusu neredeyse dünyanın öbür ucuna gönderilmişti. İstanbul Havalimanı'ndaki gümrükçülerin dikkati sayesinde ölümden döndü. Kapatıldığı sandıktan kurtarılıp koruma altına alınan ve biberonla beslenen sevimli goril yavrusunun son hali paylaşıldı.
Kaçak yolculuğu İstanbul'da son bulan yavru gorili biberonla beslediler. Tarım ve Orman Bakanlığı ufaklığın durumu şu an iyi paylaşımı yaptı. Kaçakçıların Nijerya'daki doğal ortamından kopardığı ve nesli tükenme tehlikesi altında olan bu yavru goril dünyanın öbür ucuna götürülmek istenirken kurtarıldı. Tahta bir sandığa kapatılan yavru goril Nijerya'dan uçakla Tayland'a gönderilmişti. Sandık aktarma için İstanbul Havalimanı'na indirildiğinde gümrükçülerin dikkatini çekti. Gümrük muhafaza ekipleri tahta sandığı açtığında bu sevimli goril yavrusuyla göz göze geldi. Saatler, belki de günler boyunca bu daracık alanda aç susuz kapalı tutulan yavru goril hemen koruma altına alındı. Tarım ve Orman Bakanlığı ekipleri gümrükçülerden teslim aldığı yavru gorili biberonla böyle besledi. Bakanlığın sosyal medya hesabından ufaklığın durumu şu an iyi notuyla yavru gorilin yeni görüntüleri de paylaşıldı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Milli Parklar personelince rehabilitasyon ve bakımları yapılan goril yavrusunun sağlık durumunun iyiye gittiği ve gözlem altında tutulmaya devam edileceği belirtildi.